Bugün kaç ders var? Hangi kitap öğretmenim?
Öğretmenim hangi kitap? Öğretmenim hangi kitap? Öğretmenim.
Öğretmenim kitabımı alabilir miyim?
Öğretmenim beni... Öğretmenim kaç ders kaldı? Öğretmenim sesim geliyor mu? Öğretmenim bir şey...
Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Sayfa kaç?
Öğretmenim ilk kim girdi?
Öğretmenim dondunuz.
Öğretmenim
Ben aslında söylemiştim. Sesim kapalıymış öğretmenim.
Öğretmenim sayfa kaç?
Öğretmenim beni dersten attı.
Öğretmenim beni hiç kaldırmadınız. Öğretmenim.
Öğretmenim ders bitti. Öğretmenim kaçıncı sayfa?
Öğretmenim kaçıncı sayfa? Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim.
Öğretmenim hangi sayfa?
Öğretmenim bugün ödev var mı? Öğretmenim şifre neydi?
Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim kaçıncı sayfa?
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenim bu ders son mu?
Öğretmenim son.
Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim bu son ders mi?
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Öğretmenim ben ekranı karalamadım.
Öğretmenim ilk kim girdi?
Öğretmenim son ders mi? Öğretmenim.
Öğretmenim kaçıncı sayfa?
Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim hangi sayfa?
Öğretmenim.
Öğretmenim ekranım dondu.
Öğretmenim kaç? Öğretmenim çok güzel.
Öğretmenim kaçıncı sayfa?
Öğretmenim dersimiz bitti mi?
Öğretmenim ben ortaya konuşmuyorum ama. Hangi sayfa?
Öğretmenim sayfa kaç?
Öğretmenim ekran dondu. Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim? Sizi çok seviyorum diyecektim.
Öğretmenim sayfa kaç?
Öğretmenim beni dersten atıyor. Öğretmenim hangi kitap? Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim hangi uygulama?
Öğretmenim ben şöyle yazdım olur mu?
Öğretmenim hangi kitap?
Öğretmenim bu son ders mi?
Öğretmenim ders bitti mi?
Öğretmenim.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Mutluyum diyenler nerede?